Şimdi biz bu ışkın alıyoruz. Biz de buna bıçkı diyorlar. Şimdi bunun nasıl bilendiğini size göstereceğim. Böyle bir tane de üçgen yeğenlerimiz var. Bununla bunun ağzını yeniyoruz. Bu şekilde. Bahçelerde biz ışkın diyoruz. Bazıları da dibindeki filizleri alıyorlar bunlarla. Filiz diyorlar. Herkes de farklı şeyler söyleniyor. Bu şekilde dişlerini yeniyoruz. Böyle keskin dişleri var. <clears throat>
Anne.